Herkese merhabalar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sucuklu kuru fasulye tarifi veriyorum. İlk olarak bir gece suda beklettiğimiz fasulyelerimizi yıkayalım ve geniş bir tencereye alalım. Üzerini geçecek şekilde su dökelim ve yaklaşık kırk elli dakika kadar fasulyelerimizi haşlayalım. Üzerinde oluşan köpükleri bir kaşık yardımı ile alalım. Haşlanan fasulyeleri ocaktan alalım. Tenceremize bir yemek kaşığı tereyağı ve iki yemek kaşığı sıvı yağ alalım. Doğramış olduğumuz bir adet kuru soğanı da tencereye alalım ve pembeleşinceye kadar kavuralım. Sonrasında iki adet sivri biberi ve sucuklarımızı da ekleyelim. bir buçuk yemek kaşığı domates salçasını ekleyelim ve bütün malzemeleri karıştıralım. Baharat olarak bir tatlı kaşığı toz biber ve bir tatlı kaşığı tuzu ekleyelim. Sonrasında haşlanmış olan fasulyeleri ve üzerini geçecek şekilde sıcak suyumuzu ekleyelim ve pişmeye bırakalım. Yaklaşık olarak yirmi yirmi beş dakika piştikten sonra yemeğimiz servise hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirimlerinizin sesini açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.